Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yine klasik bir tıraş videosuyla, geleneksel bir tıraş videosuyla daha karşınızdayım. Bugün yine hiç denemediğim bir şey deneyeceğim. Geçen ilk defa usturayla tıraş olmuştum. Bugün de şu şekilde tıraş, şu şekilde klasik tıraş makinesiyle ilk kez tıraş olmayı deneyeceğim. Şimdi geçen videoda usturaya nasıl jilet takılır videosunda gösterdiğim yaprak jilet buna bütün olarak kırmadan takılıyor. Çok basit. üç parçadan oluşuyor bu. Bunu bu şekilde çıkarıyoruz. Jileye, jileti araya oturtup kapatıyoruz. Ve burada iki taraflı bir jilet oluyor. Şimdi tıraşıma başlamadan önce tabii ki ben yine yüzümü güzelce nemlendirdim ve e, yumuşattım. Şu an hala ıslak ve nemli biraz. E, tıraşa başlamadan önce isterseniz bu yeni hobimdeki e, toplamaya başladığım ürünlere göz atalım. Tabii önce ekonomikten başladım. E, tabii önce bu hobide ekonomikten başlamak lazım. Yani şimdi gidersiniz alırsınız bin liralık bir set alırsınız ve hoşunuza gitmez. Bu, bu sefer de pişman olursunuz ve bu geleneksel tıraşı elli liraya da yapabilirsiniz. O yüzden e, başlayacak olanlara önerim e, düşük maliyetli setlerden başlayıp giderek arttırmanızdır. Tabi bu hobiyi seversiniz. Ben tıraş olmanın gelenekselinden de modern yönteminden de zaten çok keyif alan biriydim. Düşük ekonomik bir malzemeler ondan sonra başlamanız uygun olacaktır. Şimdi malzemeleri göstereyim. Bunu arkadaşlar ortalama bir fırça ve yanına siyah porselen bir kase aldım Keramika'dan. Çok e, siyah kasede köpüğün köpürmesini izlemek çok güzel oluyor. E, karşıt renkler olduğu için tamamen e, köpüğü görüyorsunuz yani bunun içinde. O yüzden kasenizin siyah olması bence çok güzel olacaktır. Ben tavsiye ederim. Jilet olarak da yerli Orak marka kırk elli lira civarında bulabileceğiniz bir e, makineyle tıraş olacağım. Bugünse bir farklılık yapıp sabun değil ve sabun değil krem kullanacağım. Kasede kremli köpürtme yapacağız. Arko'nun Hydrated serisiyle. Bu da bu yaz aylarında gerçekten yüzü, yüzü güzel rahatlatır ve nemlendirir. Arko'nun üç krem var, üç model. Birisi hassas ciltler için, birisi normal klasik, birisi de bu yeşil olan Hydrate.
Yani sulu bir krem arkadaşlar. Cildimizi nemlendirecekmiş. Şimdi isterseniz çok uzatmadan tıraşımıza geçelim. Üzüm tanesi kadar, badem kadar sıkıyoruz. Tamamdır, sanırım şu kadar yeterli olacak. Şimdi fırçamızı ıslatıp tıraşa geçelim arkadaşlar. Fırçamızı ıslattık. Sentetik bir fırça olduğu için hemen ıslatıp kullanmaya başlayabilirim. Suda on beş dakika falan dinlendirmeme gerek yok arkadaşlar. Gayet hızlı köpürdü bakın. Köp Ee, fırça da çok güzel, yumuşacık. Bunu Rossmann mağazalarında bulabilirsiniz arkadaşlar. Hayvan kılı fırçalara göre ben sentetik fırçaları öneririm arkadaşlar. Çünkü onların bir sürü teferruatı falan oluyor yani. Evet. Gördüğünüz gibi ıslak krem şanti kıvamına geldiğinde köpüğümüz hazır demek oluyor. Evet, gerekirse ikinci perdeyi alırız. Şimdi ilk perdede önemli olan sakalları çıkış yönünde almak arkadaşlar. Her zaman ilk perdeyi çıkış yönünde alıyoruz. Sonra temizliğinden memnun olmazsak, e, öbür perdeye geçebiliriz arkadaşlar. İnşallah köpüğümüz jiletten Yüzümüzü korur diyorum ve tıraşa geçiyorum. Şimdi size bir, burada birkaç not aldım. Jileti kesinlikle bastırmıyoruz. Bu zaten metal olduğu için ağır bir jilet. Bastırmadan sadece çekiyoruz ve bunu otuz derecelik bir açıyla tutuyoruz. Şimdi jilet şurada olduğu için arkadaşlar bunu bu şekilde tutarsak kazır, bu sefer kazımaya geçer. Şöyle doksan derece dik tutarsak da jilet vücudumuza değmez. Şöyle sadece eğimli. Bunu eliniz kullandıkça alışacaktır. Ben de ilk defa oluyorum. Başlıyoruz. Gerçekten <laughs> çok güzel alıyor arkadaşlar. Çok hoşuma gitti. Hiç bastırmıyorum arkadaşlar. Yağ gibi akıyor ve en ufak bir tahriş falan da dört günlük sakalı hemen aldı arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Köpük cidden harika, su gibi. Böyle hep ıslak kalıyor. Çok güzel akışkan bir tıraş oluyor arkadaşlar. Şu an aşırı keyifli, çok keyif aldım. Yani hiç e, modern tıraş makineleri gibi değil arkadaşlar. İlk klasik tıraşımızda inşallah kanama olmadan hasarsız bir biçimde bitiririz. Burada önemli olan makineyi bastırmamak. Bastırmazsanız zaten her şey. Buralar biraz hassas noktalar olduğu için dikkatli almaya çalışıyorum. Normalde ikinci perdeyi yapmayı düşünmüyordum ama tıraşım o kadar konforlu ve rahat geçti ki.
Şimdi de yaps yapsam mı diye düşünüyorum arkadaşlar. Aslında gayet yapılabilir. Tıraşımız gördüğünüz gibi mükemmel geçti. Tahrişsiz, sıfır hasarsız, sıfır hasarlı. Ee, jiletimizin jiletimizin ağırlığı zaten ve köpüğümüzün akışkanlığı ve jiletimizin de akışkanlığı, e, makinemizin de agresifliği güzel kombinasyon oluşturarak çok güzel tahrişsiz bir tıraş verdi arkadaşlar bize. Oldukça keyif aldım. Yani gerçekten bu geleneksel tıraş işi abartıldığı kadar güzelmiş. Herkese tavsiye ediyorum. Sorularınız olursa geleneksel tıraşla ilgili sorularınızı yorumlardan sorabilirsiniz arkadaşlar. Favorileri eşit aldık mı? Almışız. Sıkıntı yok. Gayet sakin. Jiletin ağırlığı zaten tıraşı devam ettiriyor. Siz sadece çekiş yapıyorsunuz. Bu kadar basit. Bu da. Hemen bu taraf köpüklü olduğunda ikinci tarafını çeviriyorum. Sesi duyuyor musunuz bilmiyorum ama çıtır çıtır kesiyor. Evet, jiletimiz tıkandı. Bu e, tıkandığı zaman su ile temizlemeniz gerekiyor.
Gördüğünüz gibi tıraşımız bitti arkadaşlar. Ne bir kanama ne bir tahriş. Hiçbir şey yok. Çok güzel bir tıraş geçirdik. E, jiletimizi de güzelce yıkıyoruz. Ve bu şekilde kurumaya bırakacakmışız arkadaşlar. Bu şekilde kurumamalıymış. Ee, baş aşağı bir yere asabiliyorsanız bunu bir stand almanız çok güzel olur. Öylesi en sağlıklıymış arkadaşlar klasik tıraş makineleri için. Başka söyleyebileceğim, e, bunun jiletini ben yeni takmıştım. İlk kez tıraş yapıyor bu. Ve bu jiletler, bu jiletler, klasik makine jiletleri ikinci, üçüncü tıraşta daha güzel performans veriyormuş. İlkinde bile mükemmel performans aldık. Ve bir sonrakilerinde daha da güzelleşiyormuş. Ee, daha akıcılaşıyorlarmış arkadaşlar bu jiletler. O yüzden diğer tıraşlar için de çok heyecanlıyım. Kişiye göre değişir jileti ne zaman değiştirmeniz gereği. Ee, jileti değiştirmeniz gereken zaman. Kimisine on beş tıraş, yirmi tıraş gider. Kimisine beş altı tıraşta değiştirme ihtiyacı duyabilir. Sakallarınızın sertliğine bağlı tamamen bu jiletin jiletine kadar yıprattığınıza ve körelttiğinize bağlı. Sakalınız çok kalın değilse on, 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 on on beş tıraşa kadar gider arkadaşlar. Zaten hissedeceksiniz. Yani baktınız güzel alamıyor. Değişim zamanı gelmiş demektir. Hemen tıraşı durdurun. Ve gidin yeni bir tane takın. Hiç keyfinizi bozmaya gerek yok. Onunla keseceğim diye uğraşmayın arkadaşlar. Sonrasında Nivea'nın Aftershave Balm'ını sürüyoruz arkadaşlar. Şu şekilde elimize çok az alıyoruz arkadaşlar bunu. Fazla sürmemek balzamı önemli çünkü bütün gözeneklerinizi tıkar. Bütün gözeneklerinizi tıkamamanız lazım. Şu kadar gördünüz mü? Bunu parmaklarımızın arasında yayıp güzelce sürüyoruz. Yetmezse tekrar alabilirsiniz. Gayet zaten yağlı bir kıvamda yeterli oluyor. Çok güzel kokulu, yüzünüzü rahatlatıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hiç kızarıklık falan yok. Modern tıraş makineleriyle bizi kandırmışlar arkadaşlar. Gerçekten lisede falan onlardan çok çektik. Buralarım hep sivilcelenirdi, kızarırdı, tahriş olurdu. Hani her tıraş sonrası bir tahriş yaşardım. Bu geleneksel tıraş çok iyi oldu benim için. Tabii bu bir, bir keyif, hobi meselesi. Kendinize zaman ayırmayı seven kişilerin kişilerin yapacağı bir şey. Bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda buluşalım arkadaşlar.
Evet, söyleyeceklerim bu kadar. Yorumlarda buluşabiliriz. Sorularınızı sorabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere arkadaşlar. Bunu da güzelce yıkıyoruz sonrasında bakın.
Berkay bir gelebilir miyim?
Burada daha bir, iki kişiyi daha tıraş etmeye yetecek köpük var arkadaşlar. Gel kanka. Seni de yapalım.
<laughs> Yok.
Köpük arttı.